Merhaba arkadaşlar, Elektronik Tamir Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektronik tamirciliğinde çok önemli bir konuyu ele alacağız. Seri lamba devresi neden bu kadar kritik ve neden L E D ampul bu devrede kullanılmaz? Elektronikle ilgileniyorsunuz ya da tamir işlerine meraklıysanız bu devreyi mutlaka duymuşsunuzdur. Duymadınızsa sorun değil, şimdi size detaylı şekilde anlatacağım. Seri lamba devresi bir elektrikli cihazı tamir ederken doğrudan şebeke gerilimine maruz bırakmadan güvenli bir şekilde test etmemizi sağlayan basit ama çok etkili bir güvenlik yöntemidir. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Gerekli malzemeler: fişimiz, şöyle sıvı üstü prizimiz, sıvı altı olmaz, duyumuz ve en önemlisi ampulümüz. Burada eski tip ampul, akkor flamanlı ampullerden kullanacağız. L E D ampuller uygun değildir. Onların içinde elektronik devre barındırdığı için seri lamba devre, e, akımı sınırlama görevi görmez. Burada lambamız, lambamızı sigorta e, görevi görecek. Yani sigorta gibi bağlayacağız ve direnç görevi görecek. Yani akım, akımı sınırlamak için kullanacağız. Ve e, şöyle monte edebileceğiniz bir tahta, karton, kontraplak gibi bir şey varsa da sizin için daha iyi olur. Çarpılma riskiniz az olur. Hemen devreyi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şebekemizden gelen fazımızı lambamıza giriyoruz. Evet. Şebekeden gelen fazımız lambamıza girdi. Fazımızı lambamızdan çıkartıyoruz. Evet. Çıkan fazımızı Prizimize, seri lambamızı kullanacağımız, test edeceğimiz prize giriyoruz. Şebekemizden gelen nötr ise direkt seri lamba prizimize bağlıyoruz. Burada sıvı üstü priz kullanmalıyız. Çünkü sıvı altı bizim için tehlikeli olacaktır ve monte etmemiz de zor olacaktır. Onun için burada sıvı üstü priz kullanmalıyız. Şu an bunu bir yere monte etmeden sadece size göstermek için çekiyorum. Şuralardan istediğiniz yere monte edebilirsiniz böyle e, sıvı üstü prizi. Aynı şekilde böyle bir duyu alıp da monte edebilirsiniz. Buradaki ampulümüz yüz wattlık. Siz e, en aşağı yüz yüz elli watt kullanabilirsiniz. Genelde yüz watt kullanılıyor. Yani devrenin gücüne göre bu. Yani yüz watt. Burada e, lambamız direnç görevi görüyor ve akımı sınırlanıyor, sınırlıyor. Devremiz lamba üzerinden test ediliyor ve kısa devre varsa lambamız yanıyor, parlak yanıyor. Yoksa lambamız kısa devre yoksa yani devrede, e, tamir ettiğimiz cihazda lambamız hiçbir şekilde yanmıyor. Veya yüksek kondansatörler varsa dolarken o ilk taktığınızda, çalıştırdığınızda lamba hafif bir yanıp sönme yapabiliyor. O da kondansatörlerin şarj olduğunu gösteriyor. Şimdi şu an seri lambamız hazır. Basit bir şekilde yaptım arkadaşlar. Fişe takalım. Enerji verelim. Evet, şu an enerjiyi verdim. Lambamız yanmıyor çünkü hiçbir cihaz bağlamadık ve kısa devre yok. Lambanın yanması için bir cihazda kısa devre olması lazım.
Hemen bir cihaz takıp deneyelim. Cihazım arızalı değil ama şu an burada iki yüz yirmimiz var. Gördüğünüz gibi ufak bir yandı söndü. Işığı kapatayım, bir de öyle deneyelim. Cihazın içindeki kondansatörlerin dolduğunu gösterdi. Büyük olmadığı için uzun süre yanmadı. Lambayı kapatıyorum. Şu an taktığım bir televizyon. Tekrar takıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ufak bir yandı söndü. Bu içindeki kondansatörlerin şarj olduğunu gösteriyor. sıfır nokta beş saniye falan. Ya daha büyük kapasitede bir kondansatör olsaydı daha geç olacaktı ve lambamız daha parlak yanacaktı. Şu an cihazımıza enerji geldi. Herhangi bir kısa devre yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de evinizde cihaz falan tamir ediyorsanız bu yöntemi kullanıp cihazlarınızı koruyabilirsiniz. Yanlış bir şey yaptıysanız, e, cihazlarınıza daha fazla hasar vermeden kontrol altına alabilirsiniz. Veya hasarlı olan bir cihazı daha fazla hasar vermezsiniz. Hasar almaz. Bu elektronik tamirinde olmazsa olmaz bir seri lamba devresidir. Kesinlikle akkor filamanlı lamba olması lazım. Kesinlikle led lamba kullanılmaz arkadaşlar. yüz watt, yetmiş beş watt, yüz elli watt lamba kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa mail adresimizden yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.